Selam güzel dostlarım, bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi sesimden de hala hastayız. Koronayı atlatamadık daha yani. Ama iyiyim Allah'a şükür. Sadece biraz burnum tıkalı, başka bir şeyim yok şu an için. Umarım kısa bir zaman içerisinde atlatırız ve benim gibi de korona olan insanlar da bir an önce atlatırsınız abi. Benim gibi korona olan varsa veyahut da koronayı atlatan kişiler varsa abi yorumlarda kendilerini belli etsinler. Bakalım kaç kişiyiz. <laughs> Evet dostlarım, bugün biliyorsunuz ki Lou karakteri geldi. Nasıl geldi? Yeni Brawl Pass da geldi. Biz de hemen şöyle hızlı bir şekilde beklemeden ne yapıyoruz? Çat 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 diye etkinleştireceğiz abi. Şöyle iki yüz kırk dokuz taşa yeni Brawl Pass'ımız bir etkinleşsin abi. Şöyle elimde bulunan şeylerle beraber, elmaslarla beraber Lou'yu alacağız. Ama maxlamayacak mıyız, maxlayacak mıyız bilmiyorum. Abi yine de var ya bak, şu kutularla bir denesem mi ki çıkar mı diye, ama denemeyeceğim ya. Ama ilk başta şu bir gelsin. Bellboy Mike. Bellboy Mike. Bu Mike'ı da <laughs> hareketler videosunda çok güzel bir şekilde kullanacağız yani, haberiniz olsun. Hemen şöyle ben on dörtten itibaren şöyle bir devam ediyorum. Dur abi, devam ediyoruz. Saçmalamadan önce. Elmas yetersiz mi? Lan oğlum ben doğru hesaplamamış mıyım ya? <laughs> Şaka gibi ya. Evet dostlarım, şöyle bir tane daha gidiyoruz. Ve son bir tane daha gittiğimiz zaman çat diye yeni karakter Lou şu anda elimizde abi. Valla şu anda ne yapacağız biliyor musunuz? Şunu bir, ben bir rahatsız etmeyi aldıktan sonra şu mega kutuları bir açmaya devam edeceğiz. Şimdi mega kutulardan başlayalım. Evet, şöyle bakalım karakterimizi yenileyebilecek miyiz, yenileyemeyecek miyiz göreceğiz şimdi birazdan ama şunları bir başta açmak istiyorum abi. on altı tane büyük kutumuz var. Zaten şu anda eksik hiçbir şeyimiz yok. Bütün her şeyimiz tam, sadece Lou karakteri çıkacak. Lou karakterini de bakalım maxlayabilecek miyiz? E, maxlayamayacak mıyız göreceğiz abi. Çünkü paramız zaten var. Ya büyük bir ihtimal maxlarız ya. Maxlarız ama e, maxlarız derken yıldız güçlerini çıkartabilir miyiz bilmiyorum. Bu böyle çok kısa bir video olacak. Hani gameplay tarzı olmayacak ama e, elimizden geldiğince böyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Böyle kutu açacağız falan filan ama tabii ki de elimizde sadece Lou karakteri olduğu için ondan başka hiçbir şey çıkmayacak abi. Şuradan bir devam edelim. Zaten Lou karakteri de fullendi mi ondan sonra şey çıkmaya devam eder. Yani hiçbir şey çıkmaz, sadece para çıkar biliyorsunuz. Evet, hadi bakalım devam edelim şöyle. Bu arada oyunun sesi fazla geliyorsa kusura bakmayın. Biraz daha kıstım oyunun sesini. Hadi bakalım abi, devam ediyoruz. Bu arada e, canlı yayınlar abi bazen yorumlarda soruyorsunuz derken bir dakika. Ha, şu anda fullendi. Umarım şeyini de çıkartırız ya. Yıldız gücünü de çıkartırız da rahatlarız vallahi. Şöyle hızlı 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 hızlı.
Evet, şu anda dokuz level oldu ama bakalım şeyini çıkartabilecek miyiz? Yıldız gücünü çıkartabilecek miyiz? Hemen şöyle devam edelim şuradan. otuz iki tane diyor. Yani belki mega kutudan çıkartabiliriz diye ben düşünüyorum ama hop gelmedi. Hiç şaşırtmadı beni aga. Şöyle bir devam edelim. Aslında var ya, direkt şunları da alsaymışım olurmuş ha. Tüh, hiç aklımıza gelmedi ha. Hiç sıfır yani. Şu an var ya, kafama yeni dank etti ama hiç aklıma gelmemişti. Neyse devam edelim şöyle. Ah, ne geldi aga? Buz bloğu. Lou kendini buzla kaplar, bir sıfır saniye boyunca hasar almaz demiş. bir saniye boyunca mı lan? bir saniyelik bir kaçma payı veriyor bize oyun. <laughs> Saçmalık ya. bir saniyede neymiş? Bari iki saniye falan ver de hani tamam diyelim. Basıyorum, hadi bir yaz. Hadi bir yaz. Yazmadı aga. Şuradan bir yazar mı? Buradan da bir yazmadı. Ama altı yüz para geldi lan. Bayağı iyi geldi derken yıldız gücü süper soğuk. Şu anda fullenmesi lazım ya. Şu anda fullenmesi lazım. Bir bakalım abi. Hani iki tane mi yıldız gücü var ama tamam, bir tane yıldız gücü varmış. Şu anda fullledik aga. Yıldız gücü neymiş? Lou süper alanında bulunan rakipler büyük şey beyin donması saldırısındaki gibi zaman içinde donar demiş. Ha yani yavaşlıyorsunuz, bayağı bir yavaşlıyorsunuz, yavaşlıyorsunuz, en sonunda donuyorsunuz yani kaçamıyorsunuz Lou'dan. Evet, bence bir tane şey yapalım ya. Bir tane bir gameplay atalım bence Lou karakteriyle, bir tane hesaplaşma gelelim, deneyelim. Ondan sonra da zaten videomuzu bitiririz. Daha farklı oyunlar da gelecek. Bu arada Henry Stickmin yazan vardı, Undertale yazan vardı. Bu tarz oyunlar da gelecek abi. Çekeceğim. Güzel bir stok video hazırlayacağım size. Böyle bir sürü bir sürü oynadığımız videolar, videolar hazırlayacağım size. Onları da kanalda paylaşacağız. Tabii ki de ikinci kanal yani burada. İlk kanalımıza hiçbir şekilde gelmeyecek abi, haberiniz olsun. Bu arada ne fırlatıyor bu? Dondurma mı fırlatıyor ya? Aynen, dondurma tarzı bir şey fırlatıyor. Aa bak bir dakika, dondu. Gördünüz mü? Bir saniye mi ne bir falan bir dondu şöyle. Bir şunu bir deneyelim. Zaten yani e, neydi onun ismi? Zaten sekiz bit bayağı bir yavaşlıyor. Aa dondu. E, tekrar bir şey oldu. Ha tekrar geldi, tekrar dondu. Ha donuyor, sonra tekrar düzeliyor. Tekrar donuyor. Öyle bir şey var yani oyunun. Ben şu an bunun sesim niye böyle benim ya? Eniştem benim, eniştem polis. Bu arada Lou karakterinin de hikayesi gelecek aga. Haberiniz olsun. Bir şunu bir şöyle bir yavaşlatayım ben. Neredesin aga sen? Oo. Aa bir dakika, bastığım zaman beni direkt sadece böyle durdur durdurduğu yerde bir saniyeliğine şey yapıyor aga. Böyle bir saçmalık olamaz ya, ama yavaş bir karaktermiş ha, onu anladım ben. Ve on level olmasına rağmen biraz güçsüz gibi duruyor karakter ama tabii ki ne, ne gibi bir şey var mantığı anlamadım. Kanka nereye kaçıyorsun ya? Bak şöyle bir daha attım oraya.
Abi çıktı mı çıkıp gidiyor adam ya. Ben böyle kayıyor gibi hatırlıyordum Brawl Pass'ta. Brawl Talk'ta yani daha doğrusu o videoda. Hiç bir şey yok yani, bir mantığını bulamadım vallahi karakterin de. Abi karakteri pek sevemedim ya, bilmiyorum. Yani siz eğer sevdiyseniz abi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videoların yani Brawl Stars tarzı oyunlarının, mobil oyunların gelmesini istiyorsanız abi yorumlarda yazmayı unutmayın. Zaten Among Us da geliyor abi. Üçüncü videosu da gelecek. Üçüncü bölümü de gelecek. İzlemeyenlere şöyle video sonunda buralara bir yere koyarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.